Planımız tıkır tıkır işliyor.
Kız masum ayaklarına yatarak seni kandırıyor. Senin kanına giriyor. Olmadığın biri gibi davranıyorsun.
Sen Hazar'ın gözünün önünde ol.
Bacın gelmiş Mühteber.
Ne geldi?
Aklında bir hinlik varsa ayağını denk al, bak baştan söyleyeyim.
Aa, babam geliyor. Yapma ya.
Ne oluyor, ne yapıyorsunuz?
Kitap okuyoruz. Burası yılan kale. Binlerce yılanın yuvası olmuş.
Bizi de kendi yuvasına getirdi yılan.
Dün Belo'yla kavga etmişler ha. Hazar gelmez oldu eve. Aldatıyor Belo'yu.
Ne aldatması kızım, yok öyle başkası başkası.
Ya sizin aşka hiç saygınız yok değil mi?
Yok.
Balya ile Hazar boşanıyormuş.
Boşanıyor mu?
Ben sizin aranızı düzeltmeye çalışıyorum.
Çok güzel düzeltiyorsun. Çok güzel.
Yeni Gelin yeni bölümüyle her cumartesi Show T V'de.